Embriyo transferi sonrası yatak istirahati şart mıdır? Kesinlikle hayır. Hastalarımızın arasında kulaktan kulağa duyma ya da komşum yattı, gebe kaldı, işte on dört gün boyunca hiç yerinden kalkmadı gibi birçok duyumlar alıyoruz ve bize sürekli soruyorlar. Embriyo transferinden sonra hiçbir şekilde yatak istirahatinin hiçbir anlamı yoktur. Bunu çok kolaylıkla söyleyebiliyoruz, net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Çünkü bununla ilgili çok fazla çalışma yapılmış. Hastayı bir saat yatırmışlar, bir gün yatırmışlar, yedi gün yatırmışlar, gebelik testine kadar yatırmışlar ama aradaki gebelik sonuçlarında herhangi bir fark olmadığı görüldüğü için bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Evet, bazı hastalarımız transfer sonrasında bir miktar yatmak istiyorlar, kendini daha rahat hissediyorlar. O an için evet, ama sonrasında yatak istirahati, hiç kıpırdamadan yatmak bu doğru değil. Mutlaka hareket etmeniz gerekir. Tabii ki işte hoplayıp zıplayıp cam silmek gibi işleri yapmak değil ama günlük hayatınızı eğer çok ağır koşullarda çalışmıyorsanız mutlaka devam etmenizi öneriyoruz biz hastalara. En önemli şey de kullanmış olduğumuz hormonlardan, rahmin zar, içerisindeki zarı desteklemek için vermiş olduğumuz hormonlarla kabızlık problemimiz çok oluyor. Bu nedenle bol sıvı almalarını ve hareket etmelerini, bağırsaklarının çalışmasını istiyoruz. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka günlük normal hayatlarına geri dönmelerini istiyoruz biz. Ki bence tüp bebek tedavisinin en zor kısmı sizler için de bizler için de transferi yaptıktan sonraki gebelik testine kadar geçen bölüm. Neden derseniz biz de bir çaba sarf ediyoruz. Siz de çok çaba sarf ediyorsunuz ama transferi yaptıktan sonra geriye sadece beklemek kalıyor. Ve bu gerçekten hastalarımız adına çok zor olduğunu biliyorum. O nedenle normal hayatınıza döndüğünüz zaman en azından kafanız daha sakin ve salim kalabiliyor. Yatak istirahatini hiçbir şekilde önermiyoruz.